Herkese merhaba, Merve ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bebekler için Montessori bir aktivite masası hazırlayacağız. Biliyorsunuz bebeklerde ince motor gelişimi, el-göz koordinasyonu çok önemli. Özellikle 2 yaşına kadar ince motor gelişimi kaba motor gelişimine göre çok daha yavaş ilerliyor. O yüzden bebeklerimize ince motor becerilerini daha iyi geliştirebilecekleri aktiviteler sunmalıyız. Peki bu ince motor, kaba motor gelişimi ne demek? İnce motor gelişimi küçük kas gruplarının hareket kabiliyeti aslında. Çoğunlukla el ve parmakların kullanıldığı eylemlerden oluşuyor. Örneğin yazı yazmak, kalem tutmak, ayakkabı bağlamak gibi. Kaba motor ise hoplamak, koşmak, zıplamak gibi eylemlerden oluşuyor. Dolayısıyla ben de bebeğimin ince motor becerilerini daha iyi nasıl geliştirebilirim, ona nasıl aktiviteler sunabilirim diye bir araştırmaya başladım. Biraz sonra sizlerle birlikte hazırlayacağımız aktivite tahtalarını gördüm. Birçok çeşidi var aslında. Fakat kullanılan malzemelere göre fiyatları bana biraz fazla geldi. Ve dedim ki bunu ben de yapabilirim. <laughs> Ve hemen evdeki malzemelerimi toplamaya başladım. Şimdi isterseniz ben neler kullanacağım, gelin bir onlara bakalım. Benim elimde şöyle düz beyaz bir tahtam vardı. Kullanacağım bazı malzemeler tahtanın arkasından çıkacağı için şöyle bir köpük strafor yapıştırdım arkasına ben. Siz de tahtanızın kalınlık durumuna göre, koyacağınız malzemelere göre bu şekilde bir yöntem kullanabilirsiniz. Ben monteleme işlemi kolay olsun diye hem de yerlerini koyacağım malzemelerini daha kolay bulabilmek için deliklerimi önceden açtım. Şimdi ben hangi ürünleri kullanacağım? Gelin onlara bir bakalım. Şimdi benim elimde şöyle bir elektrik anahtarım var. Bunu yerleştireceğim. Sonrasında elimde şöyle bir prizim var. Bunun içinde şöyle bozuk bir şarj kafası vardı elimde. Onu takmayı düşünüyorum şu şekilde. Bir tane de USB kablo ekledim ona. Sonrasında şöyle bir kilidim var elimde. Şu şekilde. Bir tane kapı kolumuz var. Bir tane menteşem var. Bunu da şu şekilde monte etmeyi düşünüyorum. İçine de isterseniz sticker, isterseniz küçük fotoğraflar yapıştırabilirsiniz. Bebeğiniz bunu böyle açtığı zaman o fotoğrafları ya da o stickerları görecektir. Bunları da yine aynı şekilde monte edeceğim. Bir tane de yine kumaşlardan yaptığım şöyle bir tane de parça kumaşlardan şöyle bir şey yaptım. Sonrasında bir tane böyle oyuncak parçam var. Bunu da tahtamın üst kısımlarına bir yere yerleştirmeyi düşünüyorum. Şöyle bir terlik gibi bir şey yaptım ben. Üzeri kumaş, altı sünger olan bir parça vardı elimde. Ondan yaptım bunu. Bir tane de şöyle bağcık ekledim üstüne. Bir tane de abaküs yapıştırmayı düşünüyorum.
Şöyle yapışkanlı, istediğiniz yere yapıştırarak kullanabildiğiniz, şöyle basınca ışık yanan bir lambam var. Bunu da tahtama yerleştireceğim. Şöyle eski bir oyuncak parçam var. Bunun içerisine de numaralar yazmayı düşünüyorum. Şöyle iki tane fermuarım var. Bunun bir tanesini şu şekilde yerleştirmeyi düşünüyorum. Bir diğerini ise yatay olarak düşünüyorum. Sonra elimde yine parça keçe kumaşlarım vardı. Onlardan da şöyle ufak bir araba yaptım. Onu da yine tahtama yapıştıracağım. Plexi aynam var. Bunu da bilmiyorum yapıştırır mıyım ama hani aldım, belki yapıştırabilirim. Sonra zaten bütün malzemeleri yerleştirdikten sonra son bir daha revize edeceğim. O zaman karar veririm. Son parçamız, o da şöyle bir tekerlek. Bunu da yine tahtamın üzerine monte edeceğim. Evet, benim kullanacağım malzemelerim bu şekildeydi. Şimdi isterseniz lafı fazla uzatmadan aktivite tahtamızın yapımına geçelim. Bu videoda kullandığım bütün ürünleri ve aktivite tahtalarının hazır olanlarını uygun fiyatlı olarak aşağıya linke bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz.
Evet, benim aktivite tahtam bu şekilde oldu. Bence çok da güzel oldu. Sizler de yorumlarınızı yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer bu videodan esinlenerek siz de aktivite tahtaları yaparsanız şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Beni etiketlemeyi unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.